Merhabalar, bu videomda yirmi altı Ağustos bir Eylül haftasının haftalık astrolojik gündemini paylaşacağım sizlerle. Bu hafta oldukça önemli bir hafta. Çünkü bir yeni ayımız var Başak Burcu'nda ve oldukça etkili. Buna ilişkin bir video paylaşmıştım, Başak Burcu'nda yeni ay videosu. Burada detaylıca anlattım ve burçlara ilişkin etkilerini paylaştım. Onun dışında Uranüs'ün oldukça aktif olduğunu görüyoruz. Uranüs bu hafta içerisinde bizlere ani beklenmedik gelişmeler getirebilir ve bununla beraber bu hafta içerisinde aslında Eylül ayına hızlı bir giriş yapacağız. Eylül ayı astrolojik yorumlarında bahsettiğim üzere Eylül ayı oldukça gündemin yoğun olduğu ve hızlı gelişmelerin yaşanacağı bir ay olacak. Ve Temmuz ayının zorlu etkisi Ağustos ayının dengesizliğinden sonra Eylül ayı aslında taşların yerine oturacağı ancak nasıl oturduğunu çok da fazla anlayamayacağımız bir ay olacak. Çünkü hemen hemen her günde ayrı bir astrolojik gündem, ayrı bir gelişme yaşanacak ve dediğim gibi artık taşlar yerine yavaş yavaş oturmaya başlayacak. Bu hafta bir nevi Eylül ayının hazırlığı niteliğinde ki zaten e, Ağustos ayının son günü gerçekleşen yeni ay ile beraber aslında Eylül ayının ayak seslerini hissediyoruz ve bu yeni ay aslında Eylül ayında hissedilecek bir yeni ay. Geçtiğimiz hafta ufak şansların yanı sıra haftanın son günlerinde biraz depresif, moralsiz ve keyifsiz hissedebildik. Yanlış anlaşılmalar, tartışmalar, e, agresif tutumlar ve birbirini anlayamama halleri aslında hakimdi. Bu hafta artık bazı şeyler netleşiyor. Taşlar dediğim gibi yerine oturmaya başlıyor ve Eylül ayı sonuna kadar da bu süreç devam ediyor olacak. Evet, haftanın ilk günü yirmi altı Ağustos günü Ay Yengeç Burcu'nda güne başlayacağız. Ay yirmi altı Ağustos'un ilk saatlerinde Yengeç Burcu transitine başlayacak. Biliyorsunuz Ay Yengeç Burcu'ndayken daha çok dördüncü ev konuları gündemdedir. Evimiz, ailemiz, yuvamız, annemiz, ebeveynlerimiz, bunun yanı sıra aslında içsel dünyamız, konfor alanımız, kendimizi güvende ve konforda hissetmiş olduğumuz her yer ve her kişi aslında Ayın ve Yengeç Burcu'nun konusudur, dördüncü evin konusudur. Gizli yönlerimiz ve geçmişle ilgili takıntılarımızın aslında e, hissedilir olacağı günler başlıyor olacak. Dolayısıyla haftanın ilk günü zaten ay günüdür, pazartesi günü. Dolayısıyla burada özellikle işle alakalı, kariyerle alakalı çok fazla e, işlevsel değildir pazartesi günleri. Daha ziyade evle ilgili işlemleri yapmam, evde vakit geçirme, özellikle temizlik yapmam, dinlenme, hayal kurma ile ilgili, aile ziyaretleriyle ilgili bir gündür. Ancak e, Ay Yengeç Burcu'nda olmasına rağmen akşam saatlerinde Venüs ile Uranüs arasında güzel bir etkileşim meydana gelecek. Dolayısıyla bu etkileşim aslında e, o ay, ay gününün biraz etkilerini aslında hafifletecek ve daha çok sorumluluklarımız, iş hayatımız, parasal durumlarımız, sahip olduklarımızla ilgili gündemler ortaya çıkacaktır. Burada özellikle E, mücadele etmiş olduğumuz alan ve elde ettiğimiz menfaat arasındaki dengenin e, yerine geleceği ve bu alanda destekleneceğimiz bir etkileşim söz konusu özellikle. Dolayısıyla burada beklenmedik maddi gelirler gelebileceği gibi ikili ilişkiler anlamında da beklenmedik sürprizler, beklenmedik jestler e, aslında karşımıza çıkabilir. Çünkü geçtiğimiz haftanın son günleri biraz keyifsizdi. Biraz aslında haftayı e, moralsiz kapattık diyebilirim. Bu motivasyonla Uranüs'ün beklenmedik etkilerini aslında iyicil şekilde kullanmasıyla Venüs-Uranüs etkileşimi ikili ilişkilere acil bir destek gibi e, aslında yetişecek imdadı diyebilirim. Ve dediğim gibi Boğa burcu ve Başak burcu aslında her ikisi de toprak burçları ve dolayısıyla sahip olmayla ve maddeyle ilgilidirler. E, toprak burçları genel anlamıyla maddiyatla ilgili burçlardır ve bunlar arasındaki etkileşim aslında sadece ikili ilişkiler anlamında değil, bunun yanı sıra maddi durumumuzu iyileştirme anlamında da bizleri rahatlatacaktır, bizleri destekleyecektir. Hiç ummadığımız yerlerden gelen destekler, hiç ummadığımız yerlerden gelen gelirler, iş fırsatları, iş olanakları, ek iş imkanları. Bunun yanı sıra günlük sorumluluklarımızda belki bize yardımcı olacak bir kişi veya bir olay aslında bizi haftanın ilk gününde özellikle akşam saatlerinde bir nebze olsun rahatlatacak ve hafifletecektir ve günün ilk yarısındaki o melankolik havayı dağıtacaktır. Aslında haftanın iki üç günü bu etkiler altında ilerleyecek. Yani pazartesi, salı ve çarşamba günleri de Venüs-Uranüs etkileşimini hissediyor olacağız. Özellikle toprak burçları bu alandaki şansı fazlasıyla hissedecektir. Bu haftalık yorumlardan aralarda aslında genel yorumlarda hangi burcun daha çok desteklendiği veya hangi burcun daha çok etkilendiği gibi hususları, detayları da artık iliştirmeye başlayacağım. yirmi sekiz Ağustos günü Ay Yengeç Burcu transitini tamamlıyor olacak ve Ay Aslan Burcu'na transitine başlayacak. Dolayısıyla artık o duygusal, o aile, yuva meselelerine yorulan zihnimiz biraz daha artık kendimize yatırım yapmaya başlayacak. Ben ne istiyorum? Benim bu ilişkideki rolüm ne? Benim bu dünyadaki yerim ne? Ve, ve ben dediğim gibi kendimi daha iyi nasıl gösterebilirim? Kendi özelliklerimi nasıl ön plana çıkarabilirim gibi temalar aslında hafta ortasından itibaren gündemimizde olacak. Ay Aslan Burcu'ndayken biraz daha gösteriş yapmak, biraz daha egomuza hitap edecek şeylerle ilgilenmek aslında daha mümkündür. Özellikle saç bakımı, saç kesimi gibi konular da gündemdedir. Özellikle Ay Aslan'da olduğu günler saç bakımı ile ilgili, saç boyamayla, imaj değişikliğiyle ilgili değişiklikler yapılması mümkündür. Özellikle ayın da açıları tabii iyicilse.
Evet, Ay Aslan Burcu'ndayken dediğim gibi hafta ortasından itibaren aslında biraz silkeleneceğimiz, kendimize geleceğimiz ve kendi isteklerimizi ön plana çıkartmak isteyeceğimiz e, ve ilişkilerdeki yerimizi sağlamlaştırmaya çalışacağımız, ilişkilerde bir birey olarak nasıl konumlandığımızı aslında göstermeye çalışacağımız bir süreç başlayacak ve burada fikirlerimizi paylaşmaktan, kendimizi ifade etmekten, kendi farkımızı ortaya koymaktan gocunmayacağız, çekinmeyeceğiz arkadaşlar. Hafta ortasında oldukça özgüvenli bir tutumla kendimizi sergiliyor olacağız. Aynı gün içerisinde bu sefer Mars'ın Uranüs'le güzel bir etkileşimi meydana gelecek. Dolayısıyla Mars-Uranüs etkileşimiyle beraber bir şeylerin hızlıca başlama enerjisi tetiklenecek aslında. Örnek veriyorum, bir iş girişimi başlatmak, spora başlamak, aniden bir haber almak, özellikle hayatımızdaki erkek figürlerinin etkisiyle gerçekleşen ani değişiklikler her ne kadar şok etkisi yaratsa da, her ne kadar sürpriz olsa da güzel etkileşimler olduğu için bunlar bizi e, o gün içerisinde oldukça motive edecek ve mutlu edecek gelişmeler olacaktır. Tartışmalardan galip çıkabiliriz. Sportif faaliyetlerde başarılı olabiliriz. Bunun yanı sıra her türlü yeni başlangıç ve her türlü girişim için destekleniyor olacağız. Bu nedenle bu hafta içerisinde yeni bir adım atmak, yeni bir girişim başlatmak, yeni bir şeylere başlamak eğer planı içerisindeyseniz mutlaka yirmi sekiz Ağustos gününü tercih edin derim. Çünkü tam bir başlatıcı enerjisi hakim ve Uranüs burada bizleri motive ediyor ve hiç beklenmedik, belki de bizden hiç beklenmeyecek cesareti toplamamızı ve bir riski göze almamızı aslında sağlıyor. Teknolojiyle ilgili konularda, özellikle bir teknolojik cihaz alımı satımı gibi konularda da bugünü tercih etmek doğru bir tercih olacaktır diye düşünüyorum. Gelelim yirmi dokuz Ağustos gününe. yirmi dokuz Ağustos günü önemli bir gündemimiz var. Merkür burç değiştiriyor arkadaşlar. Merkür artık Aslan Burcu transitini tamamlıyor ve Başak Burcu transitine başlıyor. Evet, Ağustos ayı biraz e, Merkür Aslan etkisinde olduğu için yüksek dozda konuşmalarımız, zaman zaman e, egomuzu ön plana çıkararak aslında karşımızdakini ezmekte veya karşımızdakine gösteriş yapmakta çok da sakınca görmediğimiz, e, konuşurken karşımızdakine çok da fazla empati duygularını beslemediğimiz bir üslup tarzımız olabilir. Üslubumuz olabilir daha doğrusu. Ancak e, Merkür Başak transiti aslında artık Merkür'ün biraz daha doğru çalışmasını sağlayacaktır. Zira Merkür biliyorsunuz hem İkizler Burcu'nun hem de Başak Burcu'nun gezegenidir ve İkizler Burcu'nda iletişim kanalında çalışırken Başak Burcu'nda analitik zeka konusunda çalışacaktır. Dolayısıyla artık yirmi dokuz Ağustos'tan itibaren başlayan enerjilerle beraber daha mantıklı düşünebileceğimiz, daha olaylara daha gerçekçi ve daha realist bakabileceğimiz, Girmiş olduğumuz bir girişimde, başlatacağımız bir e, projede, atacağımız bir adımda enine boyuna bütün e, koşulları doğru bir şekilde tartacak, doğru bir şekilde planlayacak bir zihne ve organize e, olma kapasitesine sahip olacağımızı bize gösteriyor aslında. Bu süreçte özellikle öğrenci e, arkadaşların derslerinde başarı sağlaması mümkündür. Bu süreçlerde girilecek sınavlarda başarılar sağlamak, daha kolay adapte olmak, yaşanan günlük yaşanan olaylara daha doğru ve daha gerçekçi tepkiler, daha objektif tepkiler verebilmek mümkün. Ve zihni biraz daha kontrol altına alabilmek mümkün. Tabii Merkür Başak'ın yan etkileri de var. Özellikle zihinsel olarak sürekli olarak mükemmeli arzulamak, mükemmeli beklemek ve e, değişken düşüncelere dalmak. Biliyorsunuz Başak Burcu e, bir toprak burcu olmasına rağmen aynı zamanda değişken burçlardandır ve zihinde e, her ne kadar mantıklı düşünen, her ne kadar e, kolay kavrayan bir yapısı olsa da zihinde tek bir noktaya kanalize olmayı çok da fazla becerebilen bir yapıda değildir. Ve dolayısıyla takıntı, obsesyon, endişe, panik atak gibi kaygılar da aslında mevcuttur. Bu etkileşimlerle beraber Merkür Başak'ta biraz özellikle sinirsel konular, psikolojik rahatsızlıklar aslında daha pik noktaya çıkabilir arkadaşlar. Çünkü her ne kadar doğru düşünsek de, analitik düşünsek de Merkür Başak transiti zihnimizi susturmayacaktır. Bir alandan bir alana kaydıracaktır. Ve bu e, hengame içerisinde tabii ki sinirsel olarak yıpranabiliriz. E, zaman zaman takıntılar, zaman zaman panik ataklar ve anksiyeteler, anksiyetelerle baş etmek durumunda kalabiliriz. otuz Ağustos günü ayın Başak Burcu transitine başladığını görüyoruz. Dolayısıyla Merkür ve ayın Başak Burcu'nda kavuşum derecesinde olması ve bu nedenle aslında duygularımızı ifade etme ihtiyacı içerisinde olmamız bu hafta içerisinde vurgulanan gelişmelerden birisi olacaktır. Aynı gün yine Güneş ile Uranüs arasındaki etkileşimle beraber özellikle hayatımıza otoriteden, patronlardan, baba figürlerinden ciddi ve ani desteklerin gelmesiyle beraber aslında takıntı haline getirmiş olduğumuz, üzerimizde baskı olarak hissettiğimiz ve duygusal iniş çıkışlarımızı kontrol edemediğimiz durumlarda bir nebze olsun hafifleyebilme ihtimali söz konusu gözükmekte. Yine otuz Ağustos günü daha önceden videosunu çektiğim bir yeni ay e, meydana gelecek. Bu yeni ay oldukça e, önemli bana göre çünkü e, Başak Burcu stelyumu söz konusu ve oldukça iyicil açıları var bu yeni ayın. Dolayısıyla aslında bir fırsat niteliğinde diyebilirim. Bu yeni ay özellikle Ağustos ayının hengamesini toparlayacak ve Eylül ayına daha hızlı ve güzel bir şekilde girmemizi sağlayacak bir yeni ay.
E, bu yeni ayın e, etkilerini, bu yeni ayın açılarını Başak Burcu'nda yeni ay videomda paylaşmıştım. Yukarıya da e, onu eklerim ve burçlara ilişkin e, etkilerini de paylaşmıştım. Oradan detaylıca dinleyebilirsiniz. Her türlü yeni girişim, her türlü yeni başlangıç aslında bu yeni ay ile beraber tetiklenecek ve bu hafta sonundan itibaren bunun etkilerini hissetmeye başlayacağız. Özellikle Başak Burcu temaları, yani organizasyon ve günlük sorumluluklar anlamında, iş hayatı ve sağlık anlamında yeni başlangıçlar, yeni düzenler, yeni rutinler ve yeni çalışma alanları sağlayabilecek bize bu yeni ay ve bu alanda özellikle çevremiz tarafından destekleniyor olacağız. Evet, haftanın son günü bir Eylül günü Ay Başak Burcu transitini tamamlıyor ve Ay Terazi Burcu'na transite başlıyor. Dolayısıyla haftanın son günü biraz daha ikili ilişkilerin gündemde oldu. Biraz daha partnerimize zaman ayırdığımız veya biraz daha insan ilişkilerine odaklandığımız bir gün olacaktır. Yine aynı gün içerisinde Merkür, Uranüs ve Venüs Satürn arasındaki güzel etkileşimle beraber aslında Başak Burcu haritalarımızda Başak Burcu'nun temsil etmiş olduğu ev ve alanlarda kalıcı, kalıcı ancak kalıcı olmasına rağmen hesapta olmayan yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Özellikle bir Eylül günü yeni başlayan ilişkiler kalıcılık vaat etmektedir. Her türlü iş ortaklığı, her türlü ikili ilişki, gönül ilişkisi bugünlerde eğer başlıyorsa kalıcılık vaat eder ve bugünlerde ikili ilişkilerde problemler yaşayanlar sorunlarına yine kalıcı çözümler bulabilirler. Merkür ile Uranüs arasındaki güzel etkileşim ise özellikle iletişim anlamında teknolojik araçlar ve iletişim anlamında bizleri destekleyecektir. Özellikle teknolojik e, e, teknolojiyle ilgili bir işte çalışanlar bu özellikle açıdan verim sağlayabilecekken teknolojik bir cihaz alımı satımı veya ikili ilişkilerde iletişim e, kurma konusunda özellikle bir Eylül günü ayın da Terazi burcu konumunda olmasından mütevellit her türlü ikili ilişkiye kalıcı çözümler vaat eden ve beklenmedik sıra dışı çözümler vaat eden, aslında çok da e, nasıl diyeyim e, alışılmış, alışılmışın dışında çözümler sunan bir gün diyebilirim. Çünkü Uranüs burada alışılmışın dışında sıra dışı çözümler vaat eder. Dolayısıyla aslında e, her ne yapıyorsak belki bir telefonla, belki bir hediyeyle, belki çok farklı bir ambiyansla karşımızdaki insanla doğru iletişimi kurmak adına aynı yönde olma potansiyelini getirmekte. Evet, e, bu hafta için e, haftalık burç yorumlarını paylaşmayacağım arkadaşlar. Paylaşmış olduğum yorumlar bütün burçları kapsar ve haritalarınızda hangi alanları etkilediğini aslında paylaştım. Bu hafta e, burçlara ilişkin yorumları paylaşmamamın nedeni şu. Başak Burcu'nda yeni ay videomda aslında bu haftanın gündemini burç burç iletmiştim. Aslında ondan farklı bir şey söylemeyeceğim için laf kalabalığı yapmak istemiyorum. Her birinize bu güzel haftayı iyi bir şekilde değerlendirmeniz için iyi şanslar diliyorum.
Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklar ve aşağıda video fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Bu arada danışmanlık almak isteyen arkadaşlar evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresine e-posta gönderebilirler ve Instagram'dan OPHİKUS Astroloji sayfasını takip edebilirler. Her birinize bu güzel haftayı en iyi şekilde değerlendirmek için iyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.